Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Andolsun biz insanı en güzel bir şekilde yarattık. Sonra onu aşağıların aşağısına çevirdik. Bu ayetlerin geçen hafta nispeten üzerinde durmuştuk. Tekrar özetlemek gerekirse Cenab-ı Hak bu ayetlerde insanın öncelikle güzel bir şekilde yaratıldığını, hem ruhi yönden hem maddi yönden güzel bir şekilde yaratıldığını, boyunun bosunun güzel olduğunu, akıl, irade, muhakeme ile süslendiğini, donatıldığını ifade ediyor. Tabi insanın güzelliği neyle olur? Evet, maddi güzellik de bir güzelliktir ama esas insanı güzel kılan davranışları, ahlakı, Allah'a olan teslimiyetidir. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisini her zaman hatırlamamız gerekiyor. İnnemâ bu'ithtu li'utemmime mekârimel ahlak. Ben ahlaki faziletleri tamamlamak için gönderildim. Demek ki ahlaki faziletler büyük önem arz ediyor. İnsanı güzel kılan sureti, kalıbı ya da çeşitli kazanımları, dünyevi kazanımları, bu dünyevi kazanımlar içerisinden makam olur, şöhret olur, mal, mülk, gayrimenkul bunlar olur. İnsanı insan yapan değer bunlar değildir. Tamam, bunlar hak yolunda kullanıldığı takdirde insanın değer kazanmasına vesile olabilir ama asıl insanı insan yapan ahlakıdır, onun meziyetidir, onun insanlığıdır. O açıdan bu hususu iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Öyle kişiler var ki namaz kılıyor, öyle kişiler var ki Kur'an okuyor ama hiç ummadığın bir ahlaki zafiyet ortaya koyabiliyor. Bu açıdan ahlak üzerine çok durmamız gerekiyor.
Kur'an-ı Kerim'de zaten Mevlamız Estağfirullah inna salate tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz namaz bütün kötülüklerden, fuhşiyattan alıkoyar. Fuhşiyat her türlü çirkinlik, Allah'ın yasak ettiği her türlü günah, insan fıtratına aykırı olan her türlü fiil, eylem olarak açıklayabiliriz. Dolayısıyla kişi namaz kılıyorsa o namazı onu kötülüklerden, haramdan alıkoyması lazım. Koymuyor ise demek ki orada bir problem var. Peki problem namazda mı? Hayır. Problem onu kılan kimsede. Demek ki hakkıyla kılmıyor, içini dolduramıyor. Orada samimiyet eksikliği var, ihlas eksikliği var. Ve bir taraftan hani bir Ömer bin Hayyam'a atfedilir. Yani ta o zaman yazıyor bunu, düşününüz. Ta o zaman Ömer bin Hayyam bir şair. Diyor ki Müslümanları tarif ediyor o günkü. Bir elde kadeh, bir elde Kur'an. Bir işimiz haram, bir işimiz helal. Şu yarım yamalak dünyada ne tam kafiriz ne tam Müslüman diyor. Bir bakıyorsun efendim Cuma'ya geliyor, namaz kılıyor, öbür taraftan haram işliyor. Veya hiç ummadık hareketlerde bulunuyor. Veya efendim Cuma'ya da gelsem olur, Cuma'ya da gelirim ama öbür şeyleri de yaparım. İçki de kullanırım veya faiz de yerim. Olmaz ya, namazda bir araya gelmez bu. Namazda bunlar bağdaşmaz. Onun için değerli arkadaşlar, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Allahümme inni es'elüke sıhhate ve afiyete ve husnel huluk. Ya Rabbi senden sıhhat istiyorum, afiyet istiyorum, güzel ahlak istiyorum duası bu anlamda çok önemli. Güzel ahlak çok önemli. Hani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet ediliyor. Ya Resulallah, filan kimse var, filan bir kadın namaz kılıyor, gece sabaha kadar namaz kılıyor. Ama ne yapıyor? Diliyle komşularını eziyet ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun cehennemlik olduğunu ifade etmiştir. Neden? Çünkü insan efendim hareketleriyle, davranışlarıyla, insanlara acımasıyla, şefkatiyle, merhametiyle, adaletiyle ahlak sahibi olur. Onlar olmadıktan sonra insanın bir değeri olmaz. Bu açıdan sümme radednâhu esfele sâfilin. Onu aşağıların aşağısına çevirdik. Burada demiştik ki iki tane husus var. Birisi <clears throat> insan yaşlanıyor. Eşya da yaşlanıyor. İnsanın dünyada belli ömrü var.
Allah tarafından takdir edilmiş ömrü var. Dünyaya geliş, çocukluk, efendim gençlik, orta yaşlılık, ileri yaşlılık derken bize takdir edilen ömrü yine Allah'ın takdir edeceği bir zamanda bitireceğiz. Yani emanet bizden alınacak. Tabii insan <clears throat> gençlik çağında biraz daha aktif, zinde, kuvvetli, arzuları, hayalleri, tasavvurları daha geniş. Bunun bir yaşlılık dönemi de var. Dolayısıyla yaşlılık döneminde ne yapıyor insan? Duyguları zayıflıyor, tasavvurları zayıflıyor, eklemleri zayıflıyor, güçten düşüyor, kuvvetten düşüyor, algıları zayıflıyor ve neticede artık çocukluk dönemine doğru bir nevi dönüş başlıyor, duygusallık başlıyor, alınganlık başlıyor. Ufak bir şeyden alınıyor yaşlarımız. Hepimiz öyleyiz. Bizim yaşta olanlar. Şimdi bu sünnetullah aslında. Ne yapıyorsun? Efendim belli bir yaş derken artık geri dönüş başlıyor. Ayet bir buna işaret ediyor. Sümme radetnâ ve esfele safilîn, onu geriye doğru, aşağılara doğru çeviriyoruz. Aşağıdan aşağısına çeviriyoruz. Bir de ayet şun anlaşılıyor. Eğer insan mükerrem olarak, şerefli olarak, değerli olarak yaratılan insan, kainatta bulunan bütün varlıkların kendisine hizmetkar kılındığı insan, eğer varlık sebebini anlamıyorsa, dünyadaki varlığının konumunu idrak etmiyorsa, yani kulluk görevini idrak etmiyor ve yapmıyor ise, sadece yemek içmek, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de çok güzel ifade etmiş. İnnellezîne keferû yetemette'ûne ve ye'kulûne kemâ te'kulul en'âm. İnkar edenler diyor, faydalanırlar, istifade ederler. Hayvanların yediği gibi yerler içerler. Onların varacağı yer cehennemdir diyor. Yani insan Allah'ı tanımazsa, Allah'a kul olduğunu idrak etmemişse, sadece hayatı yemek, içmek, şehvani ve nefsani arzuları yerine getirmek olarak kabul ediyor ve ona göre yaşıyor ise bu insan ne yapıyor? Artık sümme radetnâhu esfele safilîn. Aşağıların aşağısına düşüyor. İşte bu aşağıların aşağısına düşme cehenneme girme anlamını da taşıyor. Yani onu biz aşağıların aşağısına, cehennemin en aşağı tabakasına, en alt tabakalarına doğru sürükleyeceğiz. Döndüreceğiz. Yani onun yeri cehennemdir. Fakat gerek fizyolojik, biyolojik yönden zayıflama, ihtiyarlık, yaşlılık, geri dönüş ve gerekse hayatı tamamlama, kul olarak tamamlama imkan nispetinde. İşte hayatını kul olarak tamamlayan, kulluğunu, dünyaya geliş gayesini bilen ama buna rağmen yaşlanacak. Hepimiz yaşlanacağız. Yani yaşlık bir kanun, sünnetullah, Allah'ın kanunu. Bugün dünyada yaşlı durduracak bir ilim, bir tıp ilmi var mı? Efendim ileri doğru insanı bile kopyalıyorlar. İşte bugün efendim öyle bir teknoloji gelişti ki, öyle bir iletişim, bilişim çağındayız ki artık ne dersen yapılıyor. İnsanı bile kopyalıyorlar ve şöyle oluyor, böyle oluyor. Ne derse desinler değerli arkadaşlar, yaşlanmayı önleyecek hiçbir ilim bugün de yok, yarın da olmayacak. Niye? Cenab-ı Hak her nefis ölümü tadacaktır buyurmuştur. Yani kaç asırdan beri, dünyada insanın varoluşundan beri hiçbir tıp otoritesi yaşlanmayı önleyememiştir. Ne yapıyor? Bugünkü tıp ne yapıyor? Çeşitli deney yapıyor. İlaç veriyor. İlaçlarla insanlar uyuşuyor. Biraz kendine geliyor derken <laughs> yine neticede efendim kişinin akıbeti ölüm. İnansın inanmasın herkes belli bir yaşa gelecek ve dönüş başlayacak. Fakat Müslümanın kazancı ne? İşte o kazancı Kur'an-ı Kerim şöyle ifade ediyor değerli arkadaşlar. İllellezîne âmenû ve amilussâlihat. İman edip salih amel işleyenler müstesna. Onlar esfel-i safiline, aşağıların aşağısına, geri dönüşe düçar olmayacaklardır. Yani geri dönüş onlar için söz konusu değildir. Yani yaşlansa bile İman edip salih amel işleyenlerin ecri sonsuz olacaktır. İllellezîne âmenû ve amilussâlihat. İman edip salih amel işleyenler maddi kıvamını kaybetseler bile onları güzel son bekliyor. Ne bekliyor? Efendim, imanla bu dünyadan göç etme, ayrılma bekliyor. Mutlu güzellik bekliyor. Yaşlansa bile, efendim maddi kıvamını kaybetse bile mutlu güzellik bekliyor. Amelin meyvelerini toplayacağı güzel sonu bekliyor. Ama iman etmeyenler ise ne yapacaklardır? Bundan mahrum olacaklardır. Bunun için Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruluyor. İnnellezîne gâlû Rabbunallah. Rabbimiz Allah deyip istikamet üzere hareket edenler. Rabbimiz Allah diyor, kabul ediyor Rabblığı. Yani Allah'ın Rablığını kabul ediyor. Onun kul olduğunu kabul ediyor. Kul gibi yaşıyor. İstikamet üzere olanlar, Rabbimiz Allah deyip de dosdoğru hareket edenler. Tetenezzelu aleyhimul melaike. Melekler onlara inerler. Ne zaman inerler? Tam ruhunu teslim edeceği zamanda inerler. Muhtazar, ölüme hazır olan, ölmek üzere olan müminin yanına inerler ve şöyle derler. Ella tehâfû ve lâ tahzenû. Korkmayın. Sakın korkmayın. Ve lâ tahzenû. Üzülmeyin. Efendim geriye mal bıraktım, mülk bıraktım, servet bıraktım, bir sürü gayrimenkul bıraktım, gökdelenler bıraktım. Ne bırakırsa bıraksın mümin. Mümin öyle yani şaşalı iş yapmaz da. Geriye ne bırakırsa bıraksın. Şöyle baktığı zaman da eyvah ben gidiyorum, bunlar ne olacak, ne edecek, böyle üzüntü çekmez. Kim çeker? Ahirete hazırlık yapmayanlar, ahirete inanmayanlar. Eyvah bu kadar servet, bu kadar mal, bu kadar mülk, nereye bırakıp gidiyorum diye hasretinden perişan olur. Ella tehâfû ve lâ tahzenû. Geriye bıraktıklarına üzülmeyin. Onlar bir türlü yetim bile bıraksanız onlar büyüyecekler. Allah büyütecek onları. Ella tehâfû ve lâ tahzenû. Korkmayın. Neden korkmayın? İleriden de korkmayın. İleride ne var?
Ruhu teslim ettikten sonra bir şeyler var. Görmediğimiz bir alem var. Bir kabir alemi var. Berzah alemi var. Efendim o berzah aleminde, o ara alemde, o arada kalacağız. Allah'ın takdir ettiği müddetçe kalacağız orada. Ne zamana kadar kalacağız? İkinci surun üfürülüp bas, yeniden dirilme oluncaya kadar ve yeniden dirilmeyle birlikte mahşerde toplanıncaya kadar o ara dönemde kalacağız. Ya dünya ile ahiret aleminde bir ara dönem. Beynehuma berzahun, berzah. Ve min veraihim berzahun ila yevmi yubasun. Ayet böyle beyan ediyor. Onların arkasında diyor berzah var. Ara alan. Tampon bölge. Ne zamana kadar? Şu anda düşünün, şurada bir sürü insan var değil mi? Tam kıble tarafında. Alim var, ulema var, büyükler var, yatıyor. Bekliyor bunlar. Bekliyor. Ne zamana da bekliyor? Ruhlar aleminde ruhlarının makamına gittiler. Orada bekliyorlar. Ne zamana kadar? İlâ yevmi yubasun. Dirilme gününe kadar. Dirilme, yeniden dirilme. Değerli arkadaşlar, bütün ilahi dinler temel öğretisi yeniden dirilmedir. Ve yeniden dirilmeyi inkarcılar, kafirler hep şüpheyle karşılamıştır. İnkar etmişlerdir. Allah bu çürümüş kemikleri yeniden diriltecek mi diye inkar etmişlerdir ve kabul etmemişlerdir. Allah-u Teala da beyan buyuruyor, diyor ki ve huve ehvenu aleyh. Allah'ın diyor sizi tekrar diriltmesi daha kolay ona diyor. Niye? Önceden proje vardı, yarattı onu. Ve huvellezî yebde'ul halka sümme yu'iduh. İlk başta o yarattı, yine sizi o iade edecek, diriltecek. Allah'a bu çok kolay. Değerli arkadaşlar, bu açıdan ölmek üzere olan kişiye melekler inerler, korkma, üzülme ve ebşiru bil cennetilleti kuntum tuadun. Size vaat olunan cennetle sizi müjdeliyoruz. Onun için Müslüman ölürken makamını görür. İşte yaşlansa da, genç ölse de Müslüman için hiçbir şey yok. Gam yok, keder yok. Mümin için gam yok, keder yok değerli arkadaşlar. Ve bu işte Cenab-ı Hak illellezîne âmenû ve amilussâlihat. Namaz iman edip salih amel işleyenler. Kur'an-ı Kerim'de imanla ameli salih hemen hemen ard arda geliyor.
Bu ne demek biliyor musun değerli arkadaşlar? İman ameli salihi gerekli kılar. Elif, lam, mim, ehasiben nasu en yutraku en yegulu amennâ. İnsanlar inandık demekle bırakılacaklarını mı zannediyorlar? Hiç imtihan olmadan, etmeden. İman önemli ama imanın alametini ortaya koymamız gerekiyor. İman dairesine girdikten sonra orada belli ilkeler var. Siz bir sözleşmeyi imzaladığınız zaman da bu sözleşmenin içerisinde bir sürü maddeler var. Onları kabul ediyorsunuz. İman dairesine girdiğimiz zaman da ise onun içerisindeki en başta namaz ve bütün Allah'ın farz kıldığı ibadetler. Ona imza atıyoruz. Haramlardan kaçınacağımıza söz veriyoruz. İşte bunun için iman ve ameli salih bir zikrediliyor ve cennet müjdesi de imanla ameli bütünleştiren kimselere veriliyor. Amel imandan bir cüz müdür? Bir sürü tartışılmış, efendim, kelamcılar tartışmış, çeşitli mezheplerde tartışma konusu olmuş. Bizi ilgilendirmiyor. Ama amel olmadan imanı korumak mümkün değildir. Bunun için namaz imanın alameti olarak ifade edilmiştir. Namaz dinin direği olarak ifade edilmiştir. İnanan kişi namaz kılacak. İnanan kişi secdeye varacak. İnanan kişi namazsız olabilir mi? Düşünülebilir mi bu? Bu açıdan değerli arkadaşlar, iman edip salih amel işleyenlere lehum ecrun gayru memnun, onlara kesintisiz bir ecir vardır. Bitmeyen, tükenmeyen. Nerede? İman ve ameli salih öyle bir kazanç ki hem bu dünyada hem bu dünyadan sonra ahiret aleminde ebedi olarak bitmeyen, tükenmeyen bir ecrin olduğunu Cenab-ı Hak beyan ediyor. Bitmez, tükenmez. فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ. Bütün bunlardan sonra ey insan, bütün bu açık delillerden sonra, Allah'ın yaratma gücü ortaya koyulduktan sonra, insanın yaratılışı ortaya koyulduktan sonra, ey insan, bütün bu delillere karşı seni din gününü, kıyamet gününü yalanlamaya sevk eden neydi, nedir?
Niye yalanlıyorsun? Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Allah hüküm verenlerin en adili değil midir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu surenin sonundaki, Tin suresinin sonundaki Eleysallahu bi ahkemil hakimin, Allah hüküm verenlerin en adili değil midir ayetini okuduğu zaman da şöyle diyor. Bela ve ene ala zâlike mineşşahidin. Evet ya Rabbi, ben buna şahitlik edenlerdenim. Sen hüküm verenlerin en adilisin. Demek ki bu sünnet. Tin suresini okuyunca Eleysallahu bi ahkemil hakimin dediğimiz zaman da bela ve ene ala zâlike mineşşahidin demek nedir? Peygamberimizin sünnetidir. İkrar ediyoruz. Diyoruz ki Ya Rabbi, evet sen hüküm verenlerin, hakimlerin en adilisin. Evet, Cenab-ı Hak cümlemize bu surenin ihtiva ettiği mesajlarla amel etmeyi nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize derin şükranlarımı sunuyorum. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için. Lillahi Teala'l Fatiha.